Women in Tech, teknolojide kadınlar denilince benim için akan sular durur. Neden? Çünkü ben de oradan geldim. Uzun uzun yıllar önce küçük bir şehirde yaşarken teknolojide çalışan o kadınlardan biri olmak istemiştim her zaman. O büyük global şirketlerde, büyük takımlarda, multikültürel takımlarda falan filan. Evet, ben amacıma ulaştım. Mezuniyetimden tam 2 hafta sonra kocaman bir teknoloji şirketinde çalışmaya başladım. Çok da memnundum. Neden? Çünkü hani hep o hayalinizi kurduğunuz şirkete adım atıyorsunuz, o kişilerle tanışıyorsunuz artık. Bundan önce hep alan, teoride alan kişi, sonra da verici oluyorsunuz ya, bu dünyalara değer bir şey. Women in Tech denince o yüzden benim için akan sular duruyor. Çünkü yıllar ve yıllar boyunca biz teknolojide kadınlarda rol modelleri göremedik. Gördüklerimizle de kendimizi rezone edemedik. Hikayelerimizi ortak paydada buluşturamadık. Bu ne demek oluyor? Acaba farklı birisinin yaptığı bir işi, geldiği bir pozisyonu, acaba ben de oraya gelebilir miyim? Acaba sadece belirli bir grup privilege insanlar mı bu tarafa gelebiliyorlar? Ya da işte benim yapamadığım farklı alanlarda acaba kendimi geliştirmem gereken şeyler mi vardı? Acaba ben onların geldiği pozisyonlara gelemiyorum gibi insanların kafasından milyon tane soru ulaşıyor. O yüzden Women in Tech denilince benim için teknoloji alanında çalışmak isteyen kadınlara yol açan, teknolojide çalışan kadınların ilerlemesine destek alan organizasyonlar geliyor benim aklıma. Bu amaçla da kurulmuş milyon tane şirket ve aynı zamanda non-profit şirketler var, kurumlar var. Ben bunlara gerçekten gönülden destek oluyorum. İrlanda'da olsun, Türkiye'de olsun, onların farklı ülkelerde olsun. Aslında insanlar bir araya gelince ne görüyorlar? Aslında bizim sorunlarımız farklı değilmiş. Nereye gidersek gidelim bizim yaşadığımız sorunların aslında toplumsal cinsiyet eşitsizliğine varan uzanımları varmış diye görüyorsunuz. Aynı zamanda diyorsunuz ki benim yaşadığım problem benim eksikliğimde olan bir şey değil. Aslında kurumumuzun kapsayıcılığının eksik olmasından kaynaklanıyormuş gibi görüyorsunuz. Olayları farklı yerlerden görebiliyorsunuz. Başka bir kişiyle konuşuyorsunuz yine aynı organizasyonda. Diyorsunuz ki hikayelerimiz ne kadar benzer. Diyorsunuz, acaba ben o kişiye yardımcı olabilir miyim? Acaba ben kendi hikayemle ya da kendi verebileceğim destekle, tavsiyeyle ya da onların geçtiği yollardan geçtiğim tecrübemi paylaşarak onlara bir katkı sağlayabilir miyim? Onların uzun yolunu bir nebze de olsun kısaltabilir miyimi her zaman aklınızdan geçiriyorsunuz. Ben kesinlikle o kişiyim. Bundan önce de bundan sonra da her zaman kalbimin bir tarafında Women in Tech yazıyor olacak. Bu background information'ı verdikten sonra arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Bu organizasyonların kuruluşunda ben dediğim gibi şirketimle beraber, kendimle beraber bir event organizasyonları oluyorsa her zaman gidip desteklemişimdir. Eğer vaktim oluyorsa. Eğer işte açtıkları bir program oluyorsa onların görünürlüğünü artırmak için desteklemişimdir. Kendi web sayfamda, kendi web sitelerimde, şirketimin web sitesinde onların daha çok görünülebilir olduğu ya da daha çok insanlara ulaşmasını sağlayan şeylere her zaman destek vermişimdir. Ben bu heyecanla, hevesle, tabii Türkiye'den ben ayrılalı 20 yıl oldu. Hani ben bazı şeyleri burada daha çok görebildim. Hani her ülkedeki ya da Türkiye'deki şeyleri bazen çok da fazla takip edebilme imkanım da olmadı açıkça söylemek gerekirse. O yüzden vereceğim örnekleri şey yapmayın, hani kısıtlamayın ya da şey diye düşünmeyin, hani genelleyerek veriyorum diye şey yapmayın ama çok heyecanla beklediğim bir Women in Tech programı vardı ya da kurucusunun oraya şey yaptığı, misafir olduğu bir program vardı. Bunlar her gün oluyor <laughs> tabii ki. O yüzden hani isim vermek falan şey yapmak istemiyorum. Ama ben dedim ki işte harika, yine duyduğum harika bir program, harika bir kurucusunu dinlemek için güzel bir fırsat. Ben de o sırada bir şeyle meşguldüm. Onu da arka planda açtım, dinleyerek o işimi yapıyordum. Ve arkadaşlar o benim için büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Yani şöyle benim kafamda hayal ettiğim, daha önceki Women in Tech organizasyonlarıyla karşılaştırdığım ve hani harika işler yaptığını sosyal medyalardan gördüğüm ve onları pozisyonlandırdığım şey benim için pişt, düştü. Bu neden oluyor? Çünkü bunun birkaç sebebi var. Bu demek olmuyor ki hani o organizasyonun yaptığı etki hiçbir şey ya da işte benim bir kişinin yaptığı, verdiği bir röportajdan veya söylemden dolayı Women in Tech'e bakış açım değişti. Bunlar değil arkadaşlar. Bazen Bunu birkaç kez gördüm net bir şekilde. O yüzden sıralayabilirim sebeplerini de. Women in Tech ya da Women in işte Finance tarzı organizasyonlar bazı kişilerin kendi kişisel PR'larına hizmet etmek için kurulmuş ya da onların kişisel görünürlüğünü bir yerden bir yere zıplatmak için kurulmuş organizasyonlar oluyor. İkincisi, kuruluş hikayesinde hikaye yok. Ya arkadaşlar, yani dinlediğim şey çok basit sorular yöneltildi. Hani çok heyecan da verici. Hep böyle bir çıkış noktası, geçmişten bir hatıra, işte küçükken ben şunu yapmak isterdim, şunu her zaman hayal etmiştim falan filan gibilerinden hani hep duyarsınız ya. Öyle bir şey bile yok. Yani hikaye yok. Hikayenin olmaması, kişisel hikayenin o organizasyon kurduğu o büyük, işte çok büyük etkilerini verdiği organizasyonla hiçbir bağlantı kuramaması, bu ikinci red flag arkadaşlar. Bir, PR olarak kullanması. İki, o da bir PR olarak kullanması. İki, kişisel hikayenin olmaması. Arkadaşlar, benim gördüğüm milyon tane Women in Tech organizasyonu varsa ve bunun milyon tane de kurucusu varsa onların hikayesinin hepsi ama hepsi o kadar böyle ortadadır ki herkes o hikayeyi bilir, ezbere bilir. Bilmem kaç yıllık bir organizasyonun kurucusunun onunla ilgili bir anlatacak bir hikayesi bile yoksa geçmişten, bence bunların güvenliğini sorgulayın. 3, beni başka bir şok eden şey de, yani Women in Tech organizasyonlarının birçok şeyi olur. İşte ne bileyim, Women in Tech'teki kadınları güçlendirmek ya da daha çok Women in Tech entegre etmek topluma gibilerinden milyon tane şey olur ama onlarda gördüğüm bir etki şeyi yoktu yani oradaki röportajda kendisini anlattığı kadarıyla. Ve dedim ki tamam, yani ben bunu bir videoya dönüştürmeliyim çünkü bazen, yani ben de kendimi de dahil ediyorum buna, topluma iyi şeyler yaptığını düşündüğümüz bazı insanların hareketleri oluyor. Biz onları topluma yarar olarak adlediyoruz, görüyoruz, bir etki yaptıklarını düşünüyoruz. Bazen o organizasyonların içi tamamen boşalabiliyor ya da tamamen kişisel PR'ını bazı kişilerin şey yapmak için, pohpohlamak için çıkmış olabiliyor. Bunlara siz dikkat ederseniz, yani kişisel hikaye var mı? Birisinin PR'ı mı ön plana çıkarılıyor? Etki var mı organizasyonda? Yaptığınız yatırımlar, verdiğiniz destek, emek birazcık daha işe yarar diye düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gördüğünüz bazı böyle organizasyonlar var mı?
Ya bence her zaman organizasyonların, topluma yarar sağlayan organizasyonların her zaman sayısı artmalı. Ama arkadaşlar bazı şeyler o kadar kişisel PR ortaya çıkıyor ki hani siz maalesef topluma destek olmuyorsunuz, o kişinin PR'ına destek oluyorsunuz. Fikirlerinizi bekliyorum. Teşekkürler.